Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükseleni Oğlak olan arkadaşlar. Sizin için falımı kapattım. Ocak ayı e, kahve açılımı yapacağız. İlk önce ay olarak yapacağız. Sonra hafta hafta inşallah bir aksilik olmazsa onlara da bakacağız arkadaşlar. E, kolektif bir açılımdır. Lütfen e, iyileri kendinize, kötüleri, kötü enerjileri evrene gönderelim lütfen. Şimdi ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız diyorum arkadaşlar. Ve iki önemli karar aşamasında olduğunuzu daha başından söyleyeyim. Hemen e, fincanınızda çıkmış sevgili dostlar. Şöyle fincanınızın içini göstereyim sizlere. Bakın böyle. Evet. Artık bir şeylerin kararını verme e, durumuna girmişsiniz sevgili dostlar. Böyle e, normalde planlı projeli bir şeyler yapıyorsunuz ama artık kesin dediğiniz bir olayı icraata geçirme durumundasınız. Böyle maddi anlamda geleceğinizi yönlendiren bir atılım olacak arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim, sanki oturup dua etmişsiniz bu iş olsun diye dua ettiğiniz bir şey gerçekleştireceksiniz sevgili dostlar. Bu bir alım da olabilir. Uzun zamandır böyle bir yeri almak istiyor olabilirsiniz. Bir ev almak istiyor olabilirsiniz. Ee, onun için bir atılım yapmaya karar vermiş olabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz döngüleriniz başlıyor arkadaşlar. Ee, döngüleriniz zamanında gerçekleştirirseniz, yani Mart ayları gibi e, daha böyle hayırlı olacağını söylüyor kahve telvelerimiz sevgili dostlar. Ee, birçok kişiyle telefon görüşmesi yapacaksınız. Ee, bunun sonucunda böyle uzak e, bir yerlere gitmeyi planlıyorsunuz. Seyahat e, olayı olacak arkadaşlar. Ee, böyle kişisel gelişiminiz için sanki seminerler, böyle eğitimler e, tarzı böyle bir yerlere katılmayı e, gideceğinizi söylüyor. Böyle bir masa başında, bilgisayarın başında bir yerleri araştırdığınızı söylüyor arkadaşlar. Ya da e, çevrenizde çocuğunuz olabilir. E, bunlar onlar için, geleceği için bir araştırma söz konusu diyor telveler e, sevgili dostlar. Ee, uzaktan birisi gelecek arkadaşlar. Böyle çok çok sevineceksiniz. Ee, beklediğiniz bir kişi böyle bir arabayla seyahatle gelecek. Tek kişi olarak gelecek. Ee, uzun zamandır da bekliyorsunuz. Ee, hatta Ee, onun arkasından bir kişinin daha gelmesini bekliyorsunuz. Yani böyle iki kişinin gelişi e, gözüküyor ama ayrı ayrı zam- e, zamanlarda ama aynı anda e, size gelecekler. Yani e, biri bugün gelecekse e, öbürkü başka bir gün gelecek ama aynı zamanda size ulaşacaklar. Demek ki mesafeleri kısa uzun olabilir arkadaşlar. O şekilde e, diye söyleyebilirim. İsminde C ya da N harfi var sevgili dostlar. G de olabilir. Tam harfi seçemiyorum şu anda. G, C, N. Şu üç harften e, birileri olabilir sevgili dostlar. Çok kısmetli bir döneme giriyorsunuz. Bakın atlarınızın başlarını görüyor musunuz? Her tarafta bir kısmet e, başlangıcı var. Valla şöyle de yorumlayabiliriz. Bu maddi olabilir. Bu evlilik aşaması ya da yeni biriyle tanışıp ileriye dönük bir hayat kurma konuşması da olabilir. Çünkü böyle arka arkaya kısmetlerinizin bolca gireceği bir dönem sevgili dostlar. Ee, bakın anahtar deliği gözükmüş bir, bir ev alma düşüncesi varsa e, bu da gerçekleşecek. Dediğim gibi üç ay sonrasına e, yani Ocak olarak düşünürsek iki ay sonrasına e, başlamanız gerekiyor. O zaman zaten adım atacaksınız. E, gerekli koşullar o zaman uygulanacak arkadaşlar. Biriyle bir anlaşma yapacaksınız sevgili dostlar. Bu ticaret anlamında olabilir. Böyle el ele sıkışmışsınız. Ee, böyle el ele tokalaşıyorsunuz ve e, bir şey için böyle anlaşma yaptığınız gözüküyor. Karşınızdaki kişi e, kalıplı bir erkek sevgili dostlar. Tabii ki de olmazsa olmazlarımız, düşmanlarımız da e, sinsi sinsi etrafımızda dolaşmaya devam ediyor. E, bir kişi var e, sevgili dostlar, isminde L harfi ve Y harfi var. E, bu çok e, size düşmanlık besleyen, e, sizin böyle iyi olmanızı istemeyen bir kişi ve e, hanenize de yakın bir insan. Sanırım kadın da. Cinsiyet kadın gözüküyor. Ee, biriyle bir tartışma yaşayacaksınız. Siz haklısınız. Haklılığınız zaten ortaya çıkacak ama e, karşıdaki o kadar böyle e, nasıl söyleyeyim, ağzı böyle bozuk bir insan ki sinir hoplatan da bir durum söz konusu. Böyle sürekli böyle bağıran çağıran bir insan. Ama sizin haklılığınız ortaya çıkacak arkadaşlar.
Kaplumbağa sırtına yükünü almış arkadaşlar, yavaş yavaş geliyor ve arkasından da çok güzel bir haber gelecek. Sevgili dostlar. Bakın kuşunuz, kaplumbağanız, kaplumbağanızın üzerinde bir e, yükünüz. Güzel bir dönem, güzel bir e, döneme başlangıç yapıyorsunuz. Tabii ki sıkıntılarınız, dersleriniz şu anda devam ediyor ama e, aydınlığa kavuşmaya başlayacaksınız diyor telveler arkadaşlar. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. İsminde Y harfinde biriyle bir görüşme yapacaksınız üç gün içerisinde arkadaşlar. Böyle kafanız karışacak konuşmasından dolayı. Böyle ee, sanki şey gibi, hani ben sana e, destek vereceğim ama ben işte bunun sonunda sizden e, şunu talep ediyorum dediğiniz gibi, dedi, dediği gibi bir şey, e, bu bir büyüğünüz olabilir yani hani e, mesela diyorum e, ben size ev alırken destek vereceğim ama siz bana bakacaksınız dermiş gibi böyle bir e, konuşma geçecek ve kafanız karışacak, olsun mu olmasın mı diye. Çünkü e, karşı tarafın e, enerjisini, aurasını çok da sevmiyorsunuz arkadaşlar. Ve e, böyle ev içinde bir karışıklığa sebep olacak. Çünkü iki ayrı düşünce e, çıkacak ortaya. Biriniz evet derken biriniz hayır diyebilir. Ama dediğim gibi planlarınız, projeleriniz artık yerli yerine oturmuş, bir düzen kurmuşsunuz. Bu bir hafta içerisinde olacak arkadaşlar. Bir şeylere adım atmaya başlayacaksınız. Hatta şöyle söyleyeyim. Böyle bir şey çok dua etmişsiniz ya. Böyle önünde böyle türbe gibi bir şey gözüküyor arkadaşlar. Çok çok dua etmişsiniz. Bu istediğiniz neyse e, dualı bir şey ve bu yedi bir hafta içerisinde böyle oluşmaya başlayacak arkadaşlar. Hareketli geçecek bir dönem. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Ee, Ocak ayının haftalarında da fallarımıza bakmaya devam edeceğiz. Hepinizi çok seviyorum. Kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ee, beni takip etmeyi, kalp de olsa bir yorum atmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayalım arkadaşlar. Hoşça kalın.